Hepinize merhaba arkadaşlar.
İki Adam kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte farklı bir Minecraft videosundayız.
Evet arkadaşlar, bugün Egg Wars oynuyoruz.
Evet. Evet, şey dışında başka bir oyun. Yani survival çekiyorduk normalde. Ama bugün Ego.
Aynen.
Oh.
Arkadaşlar bu arada ben kendi Instagram hesabımda bir şey yapmıştım. Bir tane dedim zaten Mortal Kombat çekeceğiz diye.
Level sıfırmış bu.
Fakat arkadaşlar onu şöyle yapacağız. Önceki videolarda da demişimdir büyük ihtimal. Cadılar Bayramı'nda arkadaşlar çekeceğiz o videoyu.
Aynen. Evet, çok pahalı çünkü.
Evet, oyun yani 60 lira bir anda vermek istemiyoruz.
Minecraft güzel. <laughs> GTA da iyi de şimdi GTA ikimizin, Tolga'nın silindi, benim modlar var bir sürü.
<laughs> Minecraft güzel.
Yani bir sürü yok aslında, tek flash var.
Onun için
Tek flash olunca Tolga 30 dakika boyunca oynasam bile bir şey olmuyor.
ya bak bir şey diyeyim mi?
Neyse. Kimse bize gelmiyor değil mi?
Yok.
Bu arada geçenki gibi değil. Bunda çok korkmamıza <laughs> gerek yok.
Var aslında.
Aslında aynen. Geçen de hani adam nereden geldi? Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Aynen.
İnsanlar değişik şeyler yapabiliyor arkadaşlar bu arada.
Bak Tolga şu arkalardan düşüp sakın ölme. <laughs> Dur bakayım. Şu ego şu.
Ben gidip şu Egg'i ne olur ne olmaz kap. Oğlum
Abi <laughs> şey de oldu sandım. Ekin olur ne olur.
içim gitti ya.
Neden hep böyle oluyor ya?
Bilmiyorum.
<laughs> Bir ek patlayınca direkt şak diye. Yellow biziz bu arada.
Bir de kulak.
Biz yellow'uz.
Aynen arkadaşlar, bir de kulaklığın bas ayarı açık. Ben de şu anda <laughs>
Bende de öyle oluyor. Bende de öyle oluyor. Dur bir.
bir anda
Ben 32'ye demir kazma alıyorum bu arada.
değişik ejderha sesleri geliyor <laughs> onun için.
Dur, birisi mi geldi, sen misin o?
Benim
Bak hep böyleyiz işte yani. Birisi mi geldi yoksa sen misin?
tedirginlik. Kan bana demir at.
Dur. Neden ki? Ne oldu? Gandalf Elif. Kimse gelmiyor. Gel hadi. Ne kadar?
Bana demir at. Ne kadar varsa.
O kadar olmaz. Al bir.
Ne kadar varsa yarısı.
Tamam. Hem gidiyor hem geliyor var ya buradan. Dur. Ben şunu level 2 yapıyorum ya. Ya da diğerinin mi level 1? Aynen, diğerini level 1 yapayım önce bir. Dur şuradan. Aynen, tamam oldu. Alkış. Upgrade generator falan dedi. Ha ben daha set çekmedim. Dur. O bu, bak bunu ben işte bunun böyle şeyini seviyorum ya, büyülü büyülü değil mi Tolga?
Aynen.
Geçenki ayda şeydi 10 şeye ondan alıyordu, neyse dur. Diyemedim. Şunları bir şöyle yapayım.
10 şeye ondan oluyordu.
Aynen. Birisi mi geldi? Yok, yine sensin.
Tamam. Yine ben. Vermediysen gideyim.
Yok. <laughs> Dur bir. Şunu bir. Oo.
Oğlum yapmayın şunu bak.
<laughs>
Bak ağzımda ejderha bağırıyor ya.
Dur bir ne var? Ha, ok, armor, food. Aa, yemek alalım birazcık.
Aslında kulaklığın bas ayarını düşüreceğim. Böyle bir şey olabilir mi? Yapamıyorum lan.
Benim şey de kulak.
Ananı
Ne oldu?
aradan düştü.
<laughs> Hangi adam? Benim dediğim adam mı?
Evet.
<laughs> Şansa bak. Oradan çok düşülüyor çünkü cidden ya. Ya çok yavaş ve güzel gideceksin. Tolgans benim bayağı bir şeyim oldu ya demirim. Şunu neyle yapıyorduk? 20 gold'la o. Level 3'ü 20 gold'la yapıyoruz. Dur. Of. <laughs> Of of. Dur bunun level 2 yaptım Tolga.
Şimdi patır patır patlat. Patır patır patlatıyorlar.
Bunu level 2 yaptım Tolga, dur. Yemek alacağım ben bayağı bir.
O aşağı düştüm. Çok üzücüydü ya.
Oha Tolga, bunda bir biftek bir tane demir lan. Neden böyle?
Öyle.
Oha bayağı iyiymiş. 30 tane aldım ben.
Oyunun bug'a girdi.
30 tane aldım. Tamam. Of. Bizimki tek bizimki mi gitmedi acaba? Dur biz red neydik? Biz yellow'uz aynen.
Hayır biz aynen biz yellow'uz.
Dur ya bir dikkatli olalım abi ya, korkmaya baş.
De.
Dur biz daha Egg'i kaplamadık herhalde tam olarak.
Kapladım. Ya kapladım da şey değil. Opsi.
Dur bir biz ortaya gitmemiz lazım bu arada.
Aynen gidelim hatta.
Şu saman bir işe yarıyor mu? Neyse.
Ben şu yine de bir kazma alayım mı diyeceğim de altınım yok. Neyle alacağım?
Kazma ben alayım mı sana o 32'ye? He?
Oo, 29 tane bifteğim var, gayet güzel.
Dur bir bakayım birazcık da. Bu sen misin Tuylutu?
Hı hı.
Senin hiçbir şeyin yok gibi gözüküyor ya. Şu falan var mı, demir kazma falan?
Var var, her şeyim var. Şu anda zırhımı giymedim.
Dur ben şöyle yapacağım.
Demir kazma ben de aldım.
Ah be, keşke iki tane gold'umuz olsaydı. Değil mi Tolga? Sandık yapardık.
Aynen.
Neyse ben üstümdeki bütün şeyleri, demirleri nereye atayım bir? Güzel bir yere.
Ben şu an. Kaan gel ortaya gidelim.
Dur be. Şuraya atıyorum Tolga. Dur direkt.
Şuradan yine düşmeyeyim de şimdi.
Aa benim şeyim yok doğru.
Şimdi
Dur ben hepsini alayım ya, bir şey yapacağım, bayağı bir blok yapacağım.
Kaan istersen sen burada kal, ben gideyim ortaya.
Hayır. Bence ben gideyim, sen git kal.
Niye oğlum, sen kal da işte ben gidiyorum şu an hatta.
İyi tamam hadi. Bay bay.
Hadi bay bay. Yani akşam eve ekmek alıp gelirim.
Aynen. Dur şöyle yapayım. Hadi seni bekliyorum. <laughs> Bakayım bir izleyeyim. Orada bakayım bir. Bir adam var. Seni bekliyor.
Olanı satayım.
Tolga ölme. Tolga öldün. Tolga Tolga. Gitti.
Hayır, adam beni hazır bekliyormuş. Hayır.
Tolga orada senin ölümünü gördüm. Neyse.
Lan adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Adam geliyor.
Adam geliyor. Adam iyi savaşıyor.
Şş, hadi.
Adam iyi savaşıyor. Bayağı iyi savaşıyor hem de.
Tolga bence bir... Lan ben de şu aradan düşecektim. Adam bana hareket yapıyor. El kol. Bu adam Minecraft şey Fortnite mi oynuyor böyle önüne duvar koyuyor. <laughs>
<laughs> Neyse, gel. Gel gel. Ağzına vuracağım şimdi onun ben. Ama neyle vuracağım? Tahta kılıç yaptım 2 dakikalığına.
Hayır.
Öldürdün mü?
Hayır. Oğlum elimle adamı atmaya çalışıyorum. Neden bahsediyorsun?
Taş kılıcım var.
Ama adam çok...
Taş kılıç aldım. Büyülü. Adam Ege kırmaya çalışacak.
Oğlum adamın... Kan! Adam geliyor arkadan.
Get get. Oha, adam kendisi aşağı düştü. Gerizekalı. Ha sen mi öldürdün?
Yeah. Yo.
Ama adam ha neyse.
Aa, ben öldürdüm. Ben hasar verdim ya çocuk.
Sen vurduğun için aynen. Ben orada adam kendi düşürmeseydi bile ben düşürecektim. Adam beni herhalde son anda gör. Çünkü video izleyince anlarsın böyle tam çok güzel yakaladım var. Ama benim de bayağı bir şeyim vardı, demirim vardı ya. Dedim ki demiri atmayayım. Belki şey yapar. Red.
Oğlum bak.
Biz red mi? Biz yellow'uz. Tek bizimki kaldı lan herhalde.
Lan tek bizimki kalmış.
O zaman bizimkini de kıracaklar. Dur bir dikkatli olalım.
Evet, sıra bizde Kaan. Kaan sıra bizde.
Hadi Tolga hızlı ol. Demir şey yapacağım ben. Tools'tan. <laughs> Yalnız ikimiz de öldük ya. Of. Hadi bari sen ölseydin. <laughs>
Dur ya.
Bifteğim de vardı, onu yeseydim keşke. Ama yiyemedim ki. Orada ben kendim mi düştüm, ne oldu hatırlamıyorum.
Adam arkadaşlar adam Fortnite oynuyordu zaten.
Aynen. Sen mi yemek yiyorsun?
Aha.
Böyle çatır çutur. O benim iyi şeyim oldu.
No. Oğlum biri bir şeyler topluyor ha, sen misin?
Aynen. <laughs> Birbirimizden korkuyoruz.
Abi ikide bir çok tedirgin. Ben çok tedirginim ya.
<laughs> Dur. %1 milyon birisi gelecek ama kim?
Ya kesin gelecek oğlum zaten kırılmayan tek biz kaldık.
Aa yalnız Tolga ha, biz adamı attık ki attığımız adam herhalde şeydi. Ama yok, adam reddi değil mi rengi? Bak adam şansa bak, adam tam öldürdüğümüzden sonra Ege kırıldı adamın.
Galiba baksana. Aga be.
Dur bir ben birazcık da blok alayım yine. Adam orada yalnız telaştan düştü.
Bu arada Kaan bir kişi kalmış.
Ciddi misin?
Evet.
Aa, iyi kazandık o zaman.
Aynen arkadaşlar. Winner winner.
Hem egimiz var hem şeyimiz var. Tamam, biz geçenkiyle aynıyım ben şu anda.
Aynen.
Yine 30 tane dışarıda.
Tamam işte adam şimdi full elmas set geliyor buraya.
<laughs> Öyle de yeneriz bence. Birisi mi geldi?
Bence de oğlum.
Tolga geliyor. Tolga geliyor. Arkadan geliyor. Şşş, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Bak bak. Neyse.
Kendini göstermiyor, o bir gelsin.
Gel gel. Kan demir set, demir set. Allah'ım ya.
Tolga gel. Tolga buraya gel. Adam tam gelirken bir iteceğiz onu, tamam mı? Böyle şeye bas, shift'e bas, shift'e bas.
Tamam, ben de buradan. Ben de buradan.
Shift'e bas, shift'e bas. Adam gelirse zaten görürüz.
Ha yukarıdan geliyor.
Yukarıdan inşallah gelmez. Ben biftek yiyeceğim. <laughs> Sesi çıkmıyordu <laughs> adama.
Ha, adam geliyor, adam geliyor, adam arkadan geliyor, yandan geliyor. Bizim galiba gördü.
Abi şu anda pustuk bekliyoruz adamı.
Aynen ya. Arkadaşlar adam yukarıda, Kaan beni görüyor. Gel lan yukarı. Kaan adam üstü atladı.
Tolga vurdum buna bir tane.
Ben de vurdum.
Öldürdüm ben bunu, öldürdük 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 öldürdük.
Ah, öldük. Öldük öldük.
Adamın demir seti var ya, adamın demir seti var.
Ya yarım kalbim var. Ne öldürdük?
Abi, <laughs> abi adamın demir seti olmasaydı alıyorduk bu arada.
Kaan. Aynen ya. Abi çok rahat alırdık biz bunu ya.
İkinci olduk.
Arapmış adam bu arada.
Ne?
Arapmış adam.
He. Ez.
Karakter.
Ez yazıyor lan.
Bir de ez yazmış bak.
Sus.
Lan.
Neyse ben buna videodan sonra bir şey yazacağım. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi <laughs> videoyu kapatıyoruz.
<laughs>
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar bay bay.